Of, televizyonda da hiçbir şey yok. Çok sıkıldım.
Demek çocuklar çok sıkılmış. İşim de bittiğine göre ben onlara bir sürpriz yapayım. İşte buldum. Kinetik kum masasını çocuklara hazırlayıp onlara sürpriz yapalım. Wow! Bir kale. Kaleyi buraya. Küçük kaleyi de buraya. O burada bir köprü. Bu, bu da buraya. Şunları şöyle yerleştirelim. Sonra da çocukları çağırayım. İşte burada. İki tane de gemi var. Biri burada olsun, biri de burada olsun. Masa da hazır olduğuna göre sıra çocukları çağırmaya geldi. Umay, Vera, size bir sürprizim var.
Wow! Çok güzel.
Yalnız bu masanın bir eksiği var, fark ettiniz mi?
Evet. Tabii ki de kinetikkum. Evet. Wow! Vera açtım.
Hani bu yerde. Bu yer.
Yalnız bu kumdan çok çamura benziyor ya.
Evet.
Değil mi?
Evet. Oy. Bu kadar yeterli.
Yok anne burada. Bu kum.
Kum mu bu Vera? Neler yapacaksınız siz bununla?
Kale.
Ben sürekli doldurmadım elimi. Bu Tommy gibi yapıyor ya. Tommy gibi mi bu?
İçi çok büyük. Bütün kinetikkum bitecek ya. Vera da diğer kaleyi doldurmaya başladı yine. Tek başıma kaldım desene. Çok güzel.
Ben de size yardım etmeye geldim. Vera, sana yardım edeyim mi?
Yaşasın.
Veracığım, kaleni yapalım mı? Bir dakika. Bakalım çıkacak mı?
Çıkmıyor.
Çıkmıyor. <laughs> İşte çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Wow!
Evet, bakalım Umay'ın da kalesine yardım edeyim ben.
Anne kinetik kumu bitirdi bu.
Evet, çok büyük bir kale.
Çıktı. Vera, Vera.
Senin de kalen hazır. Şimdi suyu dökelim.
Evet, Vera sallama.
Au!
Ay.
Biraz taşırdık, bir şey olmaz. Evet, şu kapıları açın kızlar. Bak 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 Vera, onu açar mısın?
Açın. Aa!
Şunu şunu. Umay, şu kalenin merdivenlerini gördün mü ama?
Hı? Evet.
Kalenin merdivenleri de varmış, çok güzel.
Evet. Hadi gemileri yüzdürelim.
Evet.
Ben buradan geçiriyorum gemimi. Geç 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 Vera geç.
Vera'nın gemisi de geliyor.
Oo. <laughs>
Kapıyı açmanız gerek ama.
Açtık. Sen oradan geçeceksen kapıları aç Vera, ben buradan geçeceğim. Aa, benim gemim su kaçırıyor. Boşaltmam lazım.
Benim gemim de su kaçıyor.
Değirmenci.
Aa, Vera'nın kalesi yıkıldı tekrar.
Yani.
Aa, Vera'nın kalesi tekrar yıkıldı. <laughs>
Neden?
Şuman bebekler böyle yıkıyor.
Evet, bunlar kum sonuçta değil mi? Bence o değirmeni çevirirseniz dalga yapacak, o dalga yapsın diye var bence.
Yıkıyor.
Çevir Umay, çevir. Gördün mü? Gemi kendi kendine gidiyor. Gördün mü? Vera sen de koy hadi. <laughs> Birazcık desteklemeniz lazım burada.
İşte ben de.
Bekle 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 bekle.
Hadi çevirin, çevirin, çevirin.
Ay benim gemim.
Evet, evet, daha hızlı, daha hızlı akıntıya ihtiyaç var.
Ben böyle gideceğim.
Yönünü değiştirdi bu gemi. <laughs> Gördünüz mü?
Benim gemim.
Geri geri gidiyor. Umay ters yapıyorsun, bu sefer sana doğru geliyorlar.
<laughs> Bu Vera'nın.
Ters yapıyorsun ama bu sefer.
Evet.
Geri geri gelsinler diye mi yapıyorsun?
Ama buradan geçmesinler ya.
Aa, ikiye ayrıldılar bu sefer.
<laughs> Vera'nınki arka gitti ama.
Ben
Şimdi Vera mı yapıyor? Aferin. Hadi yap bakalım.
arabana da.
Çok güzel yüzüyor bunlar.
Aa, köprü.
Köprü tekrar yıkıldı. İki tane kaleniz, köprünüz, değirmeniniz ve gemileriniz var.
<laughs> Benim
Vera, Vera. <laughs> Vera kaleyi yıkıyor.
Vera.
Vera'nın kalesi de yıkıldı.
Benimki hala sapasağlam. Aferin. Aferin.
Bir kulesi yıkılmış bile Umay.
Aa. Aa. Ben de ezeyim mi benim kulemi?
Yıkacak mısın? Suyun içine düşmesin ama lütfen.
<laughs> Wow.
Didi.